Merhaba arkadaşlar, sizlerle AYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda ekosistemler ve madde döngüleri konuları ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz ekrana gelsin. Yaşamsal faaliyetlerin devamlılığı için büyük bir öneme sahip olan karbon döngüsü insanların gerçekleştirdiği bazı faaliyetlerden etkilenmektedir. Buna göre faaliyetlerinden hangilerinin bu döngü üzerindeki etkisi daha fazladır diye soruyor. Evet, bazı insan faaliyetleri ve bunların hangileri karbon döngüsü üzerinde daha etkilidir diye bakacağız arkadaşlar. Binaların ısıtılmasında fosil yakıt kullanılması. Arkadaşlar, böylece fosil yakıt kullanımıyla atmosfere karbondioksit salınımı gerçekleştiği için karbon döngüsünü etkileyecektir ve etkisi fazladır diyebiliriz. Orman arazilerinin tarım alanına dönüştürülmesinde ise ormanların tahrip edilmesi, orman alanlarının azalması fotosentez üzerinde etkili olacağı için karbon döngüsü üzerinde de önemli bir etkiye sahiptir diye söyleyebiliriz. Elektrik üretiminde rüzgar santrallerinin kullanılması, tarımsal faaliyetlerin geleneksel yöntemlerle yapılmasında ise karbon döngüsü üzerinde etki daha az olduğunu ifade edebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin olduğu A seçeneği olacaktır. Diğer bir sorumuza bakacak olursak, fotosentez olayı besin zinciri, enerji akışı, ekosistemin devamlılığı ve biyoçeşitlilik için önemli bir yere sahiptir diyor. Bu olayın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir diye sormuş arkadaşlar. Canlı tür çeşitliliği azalır ifadesi fotosentezin sonuçlarından birisi değildir. Azot döngüsü kesintiye uğrar ifadesi de yine fotosentezin sonucunda ortaya çıkan bir durum değildir arkadaşlar. Canlıların oksijen tüketiminin artar ifadesi de yine fotosentezin sonuçlarının arasında gösterilemez. Besin zincirindeki üreticilerin sayısı azalır ifadesi de yine fotosentezin sonuçlarından biri değildir. Ancak E seçeneğindeki atmosferdeki karbondioksit miktarı azalır ifadesi fotosentezin sonuçlarındandır. Çünkü fotosentez ile canlılar, bitkiler atmosferdeki karbondioksiti alırlar, oksijen verirler. Böylece atmosferdeki karbondioksit miktarı azalmış olur. Ve sorumuzun doğru cevabı da E'dir arkadaşlar.
Diğer bir sorumuz ekrana gelsin ve şöyle diyor arkadaşlar. Aşağıdaki görselde su döngüsünün aşamaları ve bu aşamalardan birisi K harfiyle gösterilmiştir diyor. Bu aşamaya bağlı olarak varlığını sürdüren bir ekosistemin faaliyetlerinden hangilerinden daha fazla etkilenmesi beklenir? Arkadaşlar, burada su döngüsünün K harfiyle gösterilen aşaması yüzeysel akış ya da akarsu akışı olarak nitelendirebiliriz. Dolayısıyla şunu söyleyeceğiz. Yüzeysel akıştan, akarsuyun akışından etkilenen bir ekosistemden bahsediyoruz. Ve akarsuyun akışını etkileyen olayların bu ekosistemi de doğrudan etkileyebileceğini söyleyebiliriz. Bakalım hangileri bu durumla ilişkilidir? Biriktirmeli barajların kurulması akarsu akışı üzerinde etkili olacaktır ve bu ekosistemi etkileyecektir. Akarsu yataklarının değiştirilmesi de yine akarsu akışını değiştireceği için, akarsu akışı üzerinde etkili olacağı için bu ekosistem üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğunu ifade edebiliriz. Yeraltı suların tarımda kullanılması, göllerden turizm amaçlı faydalanılması ise akarsu akışı üzerinde daha az etkili olacağı için bu ekosistem üzerinde de daha az etkili olacaktır. Bu nedenle hangileri daha fazla etkilenmesi beklenir dediğimizde 1 ve 2 olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu sorumuz 2023 yılında AYT'de çıkmış bir soru sevgili arkadaşlar. Denizel ekosistemlerle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Kıyıya yakın kesimler canlı çeşitliliği açısından zengindir ifadesi doğru bir ifade arkadaşlar. Yani özellikle denizlerde, okyanuslarda, kıyıya yakın alanlarda canlı çeşitliliğin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu nedenle bu doğru. Akıntılar canlı türlerin dağılışında önemli bir yere sahiptir. Evet, denizdeki durumla ilişkilidir, okyanuslardaki akıntılarla ilişkilidir ve canlı çeşitliliğini de etkileyecektir. Işığın ulaşamadığı derinliklerde canlı yaşamı yoktur diyor. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Işığın ulaştığı derinliklerde canlı çeşitliliği, canlı sayısı, canlı türü daha fazladır. Ulaşamadığı alanlarda canlı çeşitliliği azalır, canlı türü azalır ama yoktur ifadesi doğru değildir. Azdır deseydi doğru olacaktı ama burada yoktur dediği için yanlış bir ifadedir. Hangileri doğrudur dediği için 1 ve 2 doğrudur. 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği sorumuzun da doğru cevabı olacaktır.